Olmuyor. Tekrar söylüyorum. Ukrayna'nın bağımsız bir devlet ve ülke olarak işgal edilmesine şiddetle karşı.
Evet.
Ha Ukrayna kendisi dese ki ben eskiden Sovyetler Birliği'nde beraberdim Rusya'yla, gönüllü olarak Rusya'ya ilhak oluyorum dese ben buna saygı duyarım. Ama gördüğüm kadarıyla Ukrayna aynı Slav ırkından olmasına rağmen, aynı dinden Hristiyan olmasına rağmen, hatta %67'si Ortodoks Hristiyan olması, yani aynı mezhepten, aynı ırk, aynı din, aynı mezhep olmasına rağmen Ukrayna diyor ki ben bağımsız bir devletim.
Evet.
Ukrayna ırkına şeyim diyor, diğer Rus Slavlardan değişeyim diyor ve ayrı bir ülke. Şimdi Birleşmiş Milletler tarafından tanınmış, bugüne kadar gelmiş bir devletin Rusya tarafından yutulmasını biz tabii ki hoş görmüyoruz. Bağımsız bir devlet olarak tanıyoruz, Türkiye Cumhuriyeti olarak, millet olarak. Ukrayna'dan çok güzel ilişkilerimiz var. Sayın Cumhurbaşkanımızın önceki gün yapmış olduğu basın toplantısında, pazartesi günü hükümet toplantısından sonra yaptığı basın açıklamasında dediği gibi ne Ukrayna'dan vazgeçeriz ne Rusya'dan vazgeçeriz.
Evet.
Ama burada Rusya'nın hassasiyetlerini de söyleyeceğiz. Rusya'nın orantısız güç kullanmasını söyleyeceğiz. Yani adaleti eski büyüklerimiz şöyle tarif ederlerdi. Yani Arapça karşılığı adıl kökünden gelir derlerdi ve bir şeyi yerli yerine oturtmak. Hani taşı gediğine koymak deniliyor ya.
Evet.
Bir taşı çıkmış olduğu toprak parçasına koymaya adıl, adaletin kökü, mastar kökü olan adıl denilirmiş. Bir hakkın teslim edilmesi de bununla ifade edilmiş Arapçada. Yani adalet Arapça bir kelime.
Evet.
Ve insanlık için en önemli kelime. Hep ne diyoruz işte adil olmalıyız, adil davranmalıyız, devletin dini adalettir falan. Hep bunları söylüyoruz. Adaletli konuşmak da bunu gerektirir. Rusya'nın haklı olduğu yönleri Rusya'ya teslim etmek, Ukrayna'nın haklı olduğu yönleri Ukrayna'ya teslim etmek.
Evet.
Ama burayı karıştıranları da bir mikser gibi görmek. Evet, Karadeniz'de ben de Amerikan gemisi görmek istemem.